Günaydın amcaoğlu.
Sana da günaydın amcaoğlu.
Amcaoğlu kusura bakma ya. Vallahi dün ben böyle olsun istemezdim yani. Hani planlamamda adamı öbür dünyaya götürüp getirmek yoktu. Ee, hafif korkutacaktık işte. Selami biliyorum biraz abarttı yani.
Sen olan oldu boş ver ya. Zaten dört beş saat kaldı açık arttırmaya. Bu saatten sonra kurtaramayız evi.
Vallahi ne yalan söyleyeyim benim aklıma da bir şey gelmiyor amcaoğlu. Yani mucize neyim olması lazım? Amcaoğlu.
Günaydın. La oğlum siz neredesiniz ya? Arıyorum arıyorum açmıyorsunuz, telefonlara bakan yok.
Vallahi sorma amcaoğlu, bir takım istenmeyen durumlar yaşandı da.
Amcaoğlu. Benim yüzümden alemin eve gitti. Başaramadım.
Yok gitmedi. Allah bak gitmedi ya, daha yeni başlıyoruz ya. Nereye gitti Allah aşkına ya? Bana bakın. Şş, sıvayın kolları.
Alın bakayım şunu da bir asın güzelce.
Ne yapalım oğlum, ne bu?
Bak bak bak. Nereye atalım? Ne lan bu?
Aç bak bak.
Ne bu? T V R Havacılık, T V R Havacılık ve İnovasyon birinci Geleneksel İcat Fuarı mı? Nasıl yani?
Dikkat, dikkat. Bugün kasaba meydanında Gedelli'nin gururu T V R Havacılık ve Şirketi'nin icat fuarı olacaktır. Gün boyu sürecek olan fuara bütün kasaba halkımız davetlidir.
Ayağına batan dikenlerle, hayatına çökenlerle, sabah akşam gülenlerle, boş ver aldırma, gülüşünü soldurma.
Evet, sırayla çekiliyoruz fotoğraf. Geçin. Sırayla. Sırayı bozmayın.
Buyur usta, börek ye.
Oğlum bana değil lan, misafirlere vereceğim böreği. İyice ayarlarını açtı ya.
Giy giy. Giy bakalım. Hah giy abi. Oldu mu?
Oldu oldu.
Hey tamam geç bakayım hanımın yanına. Ha.
Abo. Hanım. Boyum senden uzun oldu vallahi.
Allah! Allah Allah! Ne sandın dayı? Tabii ya, Allah Allah. Biz boşuna demiyoruz boyu uzatan gizli topuklu ayakkabı diye. He, ameliyatsız, şartsız, şurtsuz boy uzatıyor bu. Hem de T V R Havacılık İnovasyon farkıyla. Evet! Vatandaş!
Oğlum iki çift ver bana.
Vallahi.
Beni de yaz, beni de. Beni de yaz.
Tamam bir sıraya geçelim. Sıraya geçelim. Hepinize vereceğiz. Çok güzel. Hadi bakalım.
Ben de alayım.
Hadi uzun mu olacak ondan?
Evet.
Sen az değilsin ha.
Nar ayıklarken çıldırmaya, fıttırmaya son.
T V R Havacılık ve İnovasyon'la tamamen yerli üretim nar ayıklama makinesi ayağınıza geldi. Şu elimde görmüş olduğunuz bütün narı şöyle göstereyim. Şöyle makineden atıyorsunuz, aşağıdan ayıklanmış bir biçimde çıkıyor. Böylece ne oluyor? Tüm işi makine yapıyor. Size ise narı kaşık kaşık yeme keyfi kalıyor.
Buyurun kendiniz de. Ver oğlum. Afiyet olsun.
Gel vatandaş gel. Bilimden uzak kalma, sen de gel. Sabri abinin ağrına çarpan dünyaca ünlü yerli ve milli ilk Türk roketinin prototipleri burada. Al süs eşyası olarak vitrinine as, masanın üzerine koy. Artık sen de modern bir eve sahip ol.
Annem duyuyorlar ya seni, sen niye bağırıyorsun?
Ya anne bu insanlara güven olmaz. Bakar bakar almazlar. Bağıracaksın ki alsınlar.
Doğru söylüyor.
Bu arada roket maketlerimizden alanlara yüzde elli indirimli ısıtıcı yastığımız da hediyedir. Heh. Yani yanlış anlaşılma falan olmasın. Ürünümüzün bütün kontrolleri ve denetimleri yapılmış olup tam tamına iki yıla kadar da garantisi vardır.
Yaşar amcaoğlu.
Var var var. Herkese yetecek kadar var.
Herkese evet.
Bakın şimdi abiler, dediğim gibi bu çayır biçme makinesi. Bak bu makineyle bütün sorunsuz, dertsiz bütün arazindeki çayırları biçebilirsin. Tamam. Tabii tabii güzel olmuş ya bak. Yüzde yüz yerli, yüzde yüz bizim üretimimiz. Tabii biz yaptık. Elimize sağlık. Eyvallah. Eyvallah. Bir siz bir inceleyin bir. Siz buna bir baka durun. Ben geliyorum. Tam baka durun, geliyorum hemen. Geliyorum. Hayatım siz neredesiniz Allah aşkına ya? Benim gözüm yollarda kaldı.
<laughs> Kusura bakma hayatım. E, Güneş Hanım anca hazırlanabildi. Ne yapalım?
Bir tanem benim. Oysa dışarı mı çıktın ya? He? Babasının fuarına mı geldin sen ya? Bakma. Arkadaş, hoş geldin sen de. Ne bu elindeki?
Ben de kendi icadımı getirdim baba. Amcaoğullarımla beraber çalıştığımız uçan bisiklet projenin prototip resimleri burada. Ben de sergileyeceğim.
Aferin sana benim aslan oğlum be. Öğretmen hanım bak görüyor musun? Bak büyümüş de fuarlarda icat sergiliyor bak.
Sergileyecek tabii benim akıllı çocuğum. E kimin oğlu? Değil mi?
Neyse ben amcaoğullarımı çağırayım. İyi bir yer kapalım.
<laughs> Hadi bakalım. Hayatım fuar nasıl gidiyor? Kalabalık gözüküyor bayağı.
Vallahi çok iyi hayatım ya, maşallah var. Bak bütün kasabalar burada ya. Ben sabahtan beri altı tane çim biçme makinesi siparişi aldım ya.
Vallahi.
Ha, vallahi, vallahi iyi iyi vallahi iyi de laf mı ya? Bak resmen bizim üstümüzde bir ölü toprağı varmış. Sen onu aldın attın ya. Hem bak diğer icatlarımız da gün yüzüne çıktı, iyi oldu yani.
İyi madem. Ben o zaman yardım edeyim size de şu evin açık arttırmasına yetişelim.
Tamam tamam yetişiriz tamam. Hadi bakalım hadi.
Bakayım. Kızlar da orada.
Geç sen Gel. Gel gel ben seni bırakayım gel. Sen şöyle.